Shiba Coin severler hepinize merhabalar, ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Shiba Coin tarafında bir inceleme yapacağız. Genel arkadaşlar analizlerimizi sizlere aktaracağız. Videoya başlamadan da bildirelim ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. üç yüz aboneye çok az kaldık. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Shiba bildiğiniz gibi son bir haftalık grafiğe baktığımız zaman şöyle bir gelelim. Ee, biz altmış bir seviyelerinde arkadaşlar yakalamıştık. Şu an seksen beş seviyesine yaklaşmış durumda. Ee, bir sıfır da arkadaşlar silebilir gibi bir tahminimiz vardı. bir sıfırı sildi ve sonradan dönüş yaptı. Bu dönüş yapması arkadaşlar normal mi? Oldukça normal. Çünkü bildiğiniz gibi Bitcoin güzel bir artış yakaladı. Seçime de denk gelmişti arkadaşlar, seçim dönemine. Daha sonrasında da şimdi düzeltme şeklinde devam ediyor. Ama fark ettiyseniz arkadaşlar grafik çok aşağı yönlü kırmadı. Ee, bir de en çok dikkat ettiğim şeylerden biri de hacimde arkadaşlar artışlar. yüzde on birlik bir artış var. Bu artış eğer biraz daha artmaya devam ederse bu tarafta arkadaşlar güzel artışlar yakalayacağız. Şimdi bana sorarsanız kendi şahsi düşüncelerimi sizlere aktarayım. Arkadaşlar önümüzdeki bir hafta on günlük süreçte ben burada bir sıfır silmesini bekliyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şimdi Bitcoin'de düşüşler, artışlar birbirini yakalıyor ama Bitcoin büyük bir düşüş yapmadı arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Bitcoin e, yükseliş bandında devam edeceği anlamına geliyor arkadaşlar. E, bir de sizlere şunu da söyleyeyim. Bildiğiniz gibi Ethereum'da yüksek miktarlarda bir artış gerçekleşmedi. Ethereum'u serbest bırakırlarsa herhangi bir şey e, bir önünü kesmezse bu Bitcoin'in çöküşü olur, farklı bir haber olur, olur arkadaşlar. E, eğer öyle bir problem yaşamazsak güzel bir şekilde artış yakalar. Bu artış da gelip Shiba'yı ve diğer coinleri de etkileyecek. Bildiğiniz gibi Shiba Coin bir meme coin. Meme coin hype'ı bir buçuk iki senedir güzel bir şekilde devam ediyor. Bunlara daha güzel hype'lar vurmadı. Boğa sezonuyla birlikte şu önümüzdeki özellikle Aralık ayından sonra meme coinlerde ciddi bir artış bekliyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Niye derseniz meme coinler oldukça popüler. Bunların arkasında tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük topluluklar gizli. Bu topluluklar küçük haberlere ya da bir hareketlilikle bu piyasayı yükseltmeye odaklanmışlar. Şuradan bir sıfır silebileceğini düşünüyorum. Bu bir hafta on gün içerisinde bir beklentim. Bakalım ne şekilde yönlenecek. Şu an hala bakıyoruz yirmi dört saatlik hacimde artışlar mevcut. Piyasa değeri dört yüz doksan yedi milyar lira.
yirmi dört saatlik hacim kırk dört buçuk diyelim, kırk dört buçuk milyar lira. Toplam arzda beş yüz seksen dokuz trilyon Shiba var. Genel olarak baktığımız zaman şurada zaten bir A T H seviyesini zorlamış. sıfır nokta sıfır sıfır on biri görmüş. Türk lirası bazlı inceliyoruz. Daha öncesine baktığımızda en fazla gördüğü de bu rakamlar ama bu rekoru kırdı. Tekrar bu rekor, rekoru kırabilir mi? Kırma ihtimali çok yüksek. Şu anda baktığımızda bakın grafiği incelediğiniz zaman düşüş artış düşüş artış düşüş artış, şuradan sonra zaten yine artış şeklinde devam eder diye düşünüyorum. E, genel olarak da incelememiz bu şekildeydi. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. Ee, büyük ihtimal bugün de üç yüz abone oluruz. Telegram grubumuzda da hepinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.